Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yaşadığımız yer neresi harita üzerinden birlikte inceleyelim. Evet çocuklar, yaşadığımız gezegen Dünya. Bu dünya haritası. Dünya haritamızı birlikte inceleyelim. Burası Türkiye. Bizim ülkemiz Türkiye. Bu ise Türkiye haritası. seksen bir tane ilimiz var çocuklar. Biz ise Gaziantep'te yaşıyoruz. Başkentimiz Ankara. Evet çocuklar, sizlerin de evlerinizde haritalarınız varsa sizler de bizlere hangi gezegende olduğumuzu, ülkemizin nerede olduğunu, başkentimizi, ilimizi göstererek videolar atabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.